Başı duman, pare pare. Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana. Hmm, başı duman, pare pare. Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana. Hmm, Dudu dillim sitemkarım. Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana. Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana.
Hayatımızın her anında
Karlı dağından esmedim.
asla elde alamadığımız bir hava.
Hmm, ben o yare hiç küsmedim.
Havanın kalitesi yaşam kalitesiyle doğrudan
Hmm, daha umudum kesmedim.
sağlık için önemlidir. Bunun için hava kalitesini etkileyen hususlara bilgi sahibi olmalıyız.
Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana. Daha umudum kesmedim.
İçin işbirliğiyle hareket etmeliyiz.
Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana.
Yaşadığımız temiz hava ve kurumların faaliyetlerini takip
Aşık olmak benim karım.
temiz hava için hep birlikte
Hmm, çok aradım nazlı yarı.
yaşam kalitemizi arttıralım.
Hmm, aşık olmak benim karım. Hmm, çok aradım nazlı yarı. Hmm, dudu dillim sitemkarım.
Temiz hava
Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana.
burada.
Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana.
Bu bir disleksi yoklaması.
Hmm, karlı dağından esmedim.
Çünkü disleksi bir hastalık değil.
Hmm, ben o yare hiç küsmedim.
Başarının önündeki engel normal veya üstün zekaya sahip herkeste olabilecek okuma yazma ve konuşma becerilerinde problem yaşatan bir özel yetenek sorunudur ve özel eğitim gerektirir.
Hmm, daha umudum kesmedim. Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana.
Bu yüzden disleksinin farkına varın ki fark yaratsınlar.
Hmm, daha umudum kesmedim.
Türkiye Disleksi Vakfı.
Hmm, yol ver dağlar, yol ver bana.
Türkiye Destek.